Hepinize yeni bir videodan merhaba Quadro A I izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber while döngüsünü işleyeceğiz. Gelin hızlı bir giriş yapalım. While ve for döngüsü olarak biz döngüleri ikiye ayırıyoruz. Bu da while olacak. While döngüsünün e, temel kullanma problemim, problemlerimiz e, genel olarak şöyle, bir dakika. Ha, bir dakika. Heh. İlk önce mesela nasıl çalışıyorlar? Bir örnek üzerinden flag eşittir boolean değerinde true diyelim. While flag eşit eşittir true diyelim. Ondan sonra iki nokta şeklinde yazıyoruz. Burada bir count koyalım. Count sıfır olsun. Bu her seferinde print count deyip count artı eşittir bir diyelim ve if count eşittir onsa break desin. Yani döngüyü bitirsin. Hemen bir gösterelim. Bakın bitti. Peki ben burada on yapınca buradan onun için döngü bitirdi. Onu print ettirmedi. Sıfırdan başlamak üzere on kere yaptık bunu. Bu bizim bir döngümüz. on kere yapacağımız şey. Bunu ne gibi durumlarda nasıl şeyler yapabiliriz? Biraz düşünelim. Diyelim ki bir örnek olsun. Kullanıcıdan bir sayı alalım ve bu sayı e, ikinci aldığı sayıdan büyük olana dek döngü devam etsin. Yani yine flag ile yapalım bunu. Flag işte eşittir true veya false diyebilirsiniz. Ona göre while'ı geri yazarsınız. Bir dakika. Heh. While flag eşit eşittir true ise buradan x eşittir integer input birinci sayıyı girin. Ondan sonra da y alalım. Integer input ikinci sayıyı girin. Ondan sonra if x eşittir y ise print döngüden kurtuldunuz diyelim. Kurtuldunuz. Break. Eğer Elif diyelim ve buna böyle değil de x y'den küçükse print birinci sayı ile ikinci sayı aynı olmalıdır diyelim. Eğer tam tersi ise yine aynısını diyelim. Çalıştıralım. Birinci sayı yirmi, birinci sayı on bir, on bir olsun. Döngüden kurtulduk. Bir daha yapalım. on bir tamamdır. yirmi iki else aldı. Birinci sayı ikinci sayı büyük. Sonra bir daha sayı alacak. on bir dokuz. Bir sayı ile ikinci sayı aynı olmalıdır. Bir daha yirmi iki yirmi iki. Döngüden kurtuldunuz. Bu şekilde while döngüsünü kullanabiliriz. Gelelim başka ne şekilde while döngüsünü kullanabiliriz? Bir x sabitimiz olsun. Bu da on. Bundan sonra while x e, sıfırdan büyük olduğu sürece diyelim ve else de print x yapsın ve print, bir dakika, x eksi eşittir iki diyelim. Nasıl ve döngüyü başlatalım. Gördüğünüz gibi on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır olduğunda döngüyü bitiriyor. While'ı bu şekilde de yazabiliyoruz. Gelelim diğer bir konuya. İç içe while'lar nasıl oluyor? Bunu ilk flag ile yapacağım. Şöyle bir şey yapabilir bir bakmak istiyorum. Evet, bunu da yine bir deneyelim birazdan. Hatta ilk onu deneyelim. Olmazsa yine bakarız. While flag true dedikten sonra x integer input bir değer girin. If x yüzde iki dersek, yani x'e ikiye bölümünden kalan sıfırsa break yerine flag eşittir false dediğimiz zaman olması gerekiyor. Else continue. Burada bir pass sayı var. Bu ne işe yarıyor derseniz, bu genellikle atıyorum bir if bloğu yazdınız. Burada gösterelim. If x eşittir y diyelim. Buna pass dersek y'yi de burada tanımlayalım.
on. Böyle yaparsak Y bir olsun, tam bir sorun çıkmasın. Biz böyle yazdığımızda pass yazdığımız zaman bunun hata vermemesi, vermemesini sağlıyor. Bunu zaten anlatmıştım. Yine bir değinelim o videoyu izlemeyenler için. Else continue. Bir değer girin. on bir, üç, beş, altı. Döngü bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bir bayrak metodu dediğimiz şey kullanılıyor. Sabit sayımız olsun. C sabiti. Bu sayı on beş olsun. Ya da yirmi olsun. Daha sonra biz bir x değeri alalım kullanıcıdan. Input diyelim ki if x eşittir c'ye c'ye eşitse bir döngüye de alalım ve bu da while flag olarak da çalışsın. Ondan sonra bir a değeri alsın. Sonra bir toplam dediğimiz değer yapsın. Toplam eşittir A mutlak değer. A B S komutu mutlak değerdir. X eksi A diyelim. Eğer if, daha sonra içine yazmamız lazım. If toplam eşittir x'e ise son bir while döngüsü daha açalım. Evet, biraz da bunu yapabildiğimizi göstermek için yapıyorum. While flag eşittir eşittir true olsun ve bundan da bir d değeri alalım. Daha sonra if d bölü üç, yani üçe tam bölünüyorsa diyelim ki flag eşittir false. Sonra buraya gelelim. Şunu yazalım bir. Else continue diyelim. Hata daha güzel olsun kodumuz. Eğer x değilse sonra şuraya gelelim.
Eğer eşit değillerse e, x eşittir c yapsın. X'i c'ye eşitlesin. Evet. Gördüğünüz gibi çok karmaşık gözüken bir kod. Bir değer girin. Bizim değerimiz ne? Evet, bir geri dönmem gerekti. Baştan şey yapacağız. Kodu şöyle değiştiriyoruz. Else yerine break yazıyoruz. Bu şekilde devam ettireceğiz. Ve baştan çalıştıralım. Eğer on beş dersem bir sorun olm döngü direkt bitiyor. Break dediğimiz için. Eğer ben buraya yirmi girersem C sabitimiz eşit olması için devam ediyor. Sonra A değerini girin diyor. Şimdi bizim bu değer şöyle. Bu toplamımız yani yirmiye eşitse ne yapmamız gerekiyor? Bizim tek girebileceğimiz bir değer var. Yani hadi on bir girsek A değerini bir daha girin. Başa geliyor. sıfır değerine girdiğimiz zamana kadar ilerlemeyecek. Çünkü toplamla x'in aynı olması gerekiyor. Ee, girdikten sonra D değerini girin diyor. D değeri eğer on iki, on bir girersek bir daha istiyor. yirmi iki bir daha. on beş girdiğimiz zaman flag false yapıp döngüyü bitiriyor. Çok karmaşık bir yapıda da bulunuyor bu da aynı zamanda. Yani görünüş ama Python'da biz bunu çok da kullanmayacağız. Gelelim ben burada ne göstermişim onlara bakalım. Break metodu dediğimiz metot var. Böyle. Count her defasında bir arttırsın. yirmi olunca bir eklesin. Bu true. Eğer az öncekine benzer bir şekilde işliyor. Tekrardan bir e sabit almışız. E on birden büyük olduğu sürece e'ye iki eklesin. Eğer e, e otuz isem e'yi on bir eşitlesin ve döngüyü on bir eşitleyince de döngüsü otomatikman bitecek. Sonra bu karmaşık bir yapı. C almışım on beş bir sabit sayım. C iki başka bir değer almışım. Eğer bu değer bundan büyükse buraya gelmiş. Çok karmaşık bir yapı ve nasıl çalıştığını bir inceleyelim beraber. İşte C eğer ben yirmi girdim. yirmi girersem ne yapacak? Bunun içine gelecek. Yaptıktan sonra C üç değerini girmişim ve C'den C üçü çıkarmışım. Diyelim ki ben buraya hmm, C üçe iki girersem ne olur? C üç eksi şeyden mutlak değerden on beş eksi ikiden on üç olur. Z değeri eğer C üçten büyükse biz C üçe kaç girmiştik? iki. iki on beş eşit veya büyük mü? Hayır. Else geliyor. Burada else gelince buraya alıyor ve başka bir döngüye sokuyor. Yani karmaşık bir yapıda bir algoritma sistemi gibi düşünebilirsiniz. Tabii algoritma sisteminde daha karmaşık oluyor. Bu şekilde şeyler yazılabiliyor. Ama Python'da biz bunu bu kadar while kullanmayacağız. For dediğimiz başka bir yapı var.
Böyle yaptığımız. Bu bunları da daha çok kullanacağız. Bu da sonraki videonun konusu olacak. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Ee, takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zaten aynı şeyler. Çok güzel bir cümleydi. Ee, kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız anlık attığım zaman videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.